Şimdi çıktık. Şu karşıda gördüğünüz MT-07 namı diğer Heinz Nobody olarak geçen abimizin motoru. Bursa'nın delileri aman koyayım.
Anafor değil o.
Şehrinde doğduysan biraz erken büyüyeceksin.
Ananı sikim bacağımı vurdum lan.
Oğlum dondum lan.
Bana ne amına koyayım? Burada mı duracağız?
Berat annen kaç kilo?
Oğlum kim anama sövdü?
He?
Allah çarpsın ben bir şey demedim.
He? Anama sen mi sövdün?
Kim ya?
Orospu çocuğu dedi biri bağırarak.
Kanka şu arkada bir tane adam sana bağırdı abi.
Kur'an çarpsın ben demedim.
Amına koyayım.
<laughs> Daha da düşeceğiz.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Oradan bak.
Biz bir şey demedik lan.
Çalıştırsan oğlum motoru. <laughs> Çalışalım hadi. Oo.
Ben yapmadım oğlum.
Alakam yok.
Ali Suha Beygiret. Ali Suha Beygiret'in babası bana dedi ki "Mwah, Jojo dedi.
El sıkışamamış aga.
Lan!
Ben dedim konuşma hanım.
Yeşil yandı. Ha mal amına koyayım.
Biz
Diyoruz, ben ayağa kalktım bir osurdum şey Uğur'un yüzüne. Orası çocuğun yüzü ekşidi amına koyayım.
<laughs> bu amına kodumun.
Benim gibi osuramıyorlar ama değil mi?
He?
Benim gibi osuramıyorlar.
Ya.
Haydi açsana.
Açık oğlum.
Nasıl açık?
Bildiğin.
Ekran yok.
Yok aga.
Ha. Misin yazmış? Ara.
Babamın harbi evde değil miydi amına koyayım?
İşte oğlum o.
<laughs>
Lan lan.
Aga mal mısın amına koyayım, ben geri geri çıkıyorum, aynama vurdu ya.
Mehmet abi bir şey diyeyim mi? Babamı sen ara.
Aga ben iki kat hasta olacağım ha.
Bana izin vermez.
Ben olacağım zaten %100.
Baba da işte Mete ile gittik kafede oturduk.
Aga çekilsene Mete, koyayım motor oraya.
Motor falan sürdüm. Sen geç aga, bu bilmiyor oraları.
Bilmiyor musun? Gel Ali.
Yavaş lan yavaş.
O pezevenk yok.
Aga bu adamın hesabında var zaten.
Valla. Aga zaten öyle paylaşım daha amına koyayım.
Yok, bu Kadir Hoca'nın hesabını izlemiş de sansürlü hani şeyi var. O Sosyal Akademi'nin kendi hesabında da video var aynısı.
Ha.
O da sansürsüz yani.
Testo Taylan ev ziyareti bir de.
Hatta yorumlarda şey yazmış. Ben ana bacı katmadım. Senle ringde görüşelim falan filan yazmış.
Yemin et.
Vallahi. Sosyal Akademi Kadir Hoca'ya yazmış. Sizle ringde görüşeceğiz falan filan diye. Ringe gel yazmış.
Siktirsin gitsin amına koyayım.
Bak adam onu şöyle yapar. Bir geçir amına koyayım.
Osurur amına koyayım. Hacı Berk'in ayağını çıkarttı sesi yapar.
Oğlum o adam deli mi lan?
Var oğlum, uyuşturucu kullanıyor belli yani.
Öyle diyorlar.
Dayı ama şöyle bir durum var amına gibi Kaan Kazgan'la da muhabbet öyle açıldı amına gibi
Aga.
Kanka o sikko bir şeydi.
sikti attı kanka.
Yan arkadaki
Kaan Kazgan dövüşçü amına koyayım.
Yarram harbi.
adamın silahı var. Adam başladı hemen bir şeyler yapıyor. İlk o saldırıyor falan.
Aga bir sohbet getirip de çekelim ciddi. Var mı acaba?
Git bak amına koyayım.
Gel bakalım.